Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz USP Cyrex skinini sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videoya like atıp videoyla ilgili yorum bırakmanız yeterli. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz abi? Bugün Keydrop'tayız. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün şöyle bir 6-7 dolarlık bir bakiyemiz var. Yani 7 sayabiliriz bence. Neyse, şimdi videoya geçmeden önce promo kod kısmına gelip BERO7 yazarsanız %10 bonusunuzu alırsınız. Daha önceden de bir yatırımınız yoksa 50 cent alıp takılabilirsiniz. Şimdi ben bakiyeyi böyle yarı yarıya falan 4'e bölü falan case battle açacağım. Şimdi bakalım bir battle'lara. Aklımda birkaç tane kasa var. Onları denemek istiyorum şimdilik. Böyle Iron First falan, Gold Rush denenebilir şu an. İlk baş şunları şey koyalım bir. Şu ucuz kasalar vardı. Şu Lagoon'u seviyorum. Direkt bir tane koyayım, sonra arttırırım. Buradan Deadshot, Iron First, tamam. Böyle. Bakalım. Şöyle kaç oluyor? Hemen 2.14. Bunu 4'e tamamlayacağım. 2 tane Deadshot koymayacağım ya. Çok oluyor. Para çok oluyor. Şu Iron First'ı arttırarak 4.46 falan da olmasın. Direkt 3.78 tamam. 3.85 tamam, böyle açayım. 2 ve 2 açacağım. Underdog mu klasik mi çok düşünüyorum da işte. Underdog çok katlatmıyor ya. Deadshot'tan şimdi bıçak bıçak falan atar. Neyse böyle açalım bir. 2 ve 2. Direkt çağırak. Hadi at bize bir şey. Şunu atarsa direkt iyi oluyor yani. 65 senti kasa ama işte ticket'ımı da onu harcamak istemiyorum. Bu farm kasaları tabii ki. Farmdan da yani çok fazla parası yok yani şeyin. Ya böyle karşı işte ticket'ını harcarsa şunlarda falan biz ticket çekersek iyi olur. Hadi bakalım. Yok bir şey yine. Tamam, ilk 3 kasa boş zaten. Iron Deadshot'tan pardon, Iron First. Aha, şu pahalısı olsun lan. Tamam, iyi iyi. BS abi kötüymüş lan. B FTS sandım. O çok pahalanmış lan o. Hyper Beast eskiden çok ucuzdu ya. Böyle 5 dolar falan. Çok pahalanmış. Neyse. Iron First'ten adamlar çok kötü çekti ya. Bir onlar da bir 20-30 olsun da bizi geçmeyecek şekilde. Geçmezse iyi. Bakayım 2.50 tamam. Şu FN'sini atsa sürekli biz 60 oluruz sanırım. Adamları da bir şey atsın ama hiç öyle bomboş geçmeyin. Bomboş geçmeyin. Sıkıcı oluyor sonra. Az seyir zevki abi. Atın da azıcık bir şey. Normalde hep çekerseniz şimdi peylemiyor ya, hemen az az çekmeye başlıyorsunuz. Neyse tamam, iyi attı bu sefer. Güzel.
Eldiven atma adamlara da. Tamam, güzel güzel. Çok iyi. İlk Elvin. Şimdi 2.77 kaldı. Bununla 3 landır açacağım. 3 landır. Ne açabilirim düşünüyorum da. Farm kasası açmayacağım ya. Ya düşük bakiye olunca farm kasaları çok atmıyor. Koysam 2.80 oluyor. Kaç var? 2.77 var. Şu 3 cent falan bir şey var mı? 3 landır açacağım. Tom iyi çekiyor tabii, Tom'u koyacağım. Tom'u koyalım. Şimdi Tom'u koyduk. Groovy koyacağım bir de. Tom'u niye koymadı? Anlamadım. Tamam. Bu 3 landırı alırsam iyi payleyecek. Yani inşallah bana bir şey atmaz. Aha, sıçtık gibi. Evet, ortadakini atarsa iyi. Ama Cortex'in BSS nasıl 4 onu? Ben çok çektim ya. Çok çektim çok. Gerek yok bu kadar çekmeye. Normalde atmaz. Şu pahalısı olsun bari. Aha. 16'sını attı lan. Şununla şey olmayayım bak. Tamam tamam tamam, aldım aldım. Çok iyi. Aldım. Mis. Oha. Az siktir lan. Çok iyi peyledi. Amına koyayım, 6 dolar attı lan. Çok iyi. Sonunda iyi gidiyoruz la. İlk defa peyliyor. 13.80 var şu an. Bir daha mı 3 landır açsam? Bir daha 3 landır açacağım bu sefer. 2.54 olsun. O para kalsın abi. Tekrardan devam edelim. Gold Rush iyi abi. Çok iyi. Çok güzel attı. Şimdi devam devam devam. Serisinden devam. Hiç kaybetmek yok abi. Bir tane daha 4 tane açmak istiyorum da. Lan ne alıyor? Bekle. Ucuz bir şey yok ya. Abi ortaya yine Tom'u koyacağım. Tom adamsın. Ne oluyor da bugün? Elim ayağım titriyor valla. Katlayınca. At, oğlum şu ortaya bir Prince Stream atsa var ya. Çok iyi olur lan. Aha. Tamam. Kötü oldu. Ben çok çektim. İki kasa kaldı abi. İki kasa hemen. Şu Tom'a bir pahalısını at hemen serisinden. Bana pahalısı olmasın. Evet, benimki pahalı oldu. Sıçtık. Aha. Bunu alsam şu an kaç alıyordum? Bakayım. Yine 6 alıyormuşum lan. Ama 3 landır iyi. Son bir tane daha 3 landır atacağım. Sonra bırakacağım. 1.15 olsun hadi. Çok olmasın. 10'da kalsın, 10 kalsın. Bu sefer 4 landır atacağım ya. Kazanıyorsam iyi kazanayım bari. Ama hangi kasa? YouTuber'lara da bakıyorum abi. Herkese atıyorum. 20 dolar, 20 dolar. Karşı atarsan iyi olur. Ben şuraya Tom'u koyacağım. Gold Rush'tan paylerse zaten Lagoon'dan çok bir şey beklemiyoruz. Ama bundan paylerse. Bana atmasın da kime atıyorsa atsın. Okey, iyidir. İyidir iyidir. Lan bu BSS olmasın ya. Şu 16'sı olsun.
Şu pahalısı olsun. 12'si tam çok iyi. Ama önde değiliz. Öne şuna adama bir şey atması lazım. Bu battle almak lazım ya. Önemli bu battle. Atla şuna bir şey bak, son kasa hadi lan. Bak 3 dolarlık bir şey atsan yeter. 3 dolar. At 3. Ya sikeceğim şimdi ya. Of. Oğlum hep peyleme de sorun yok da neyse. Bu videoluk bu kadardı zaten. Katladık yani. En azından kaybetmedik. Çok da katladığımız bir şey yok ama kaybetmedik. Diğer videolar zaten diğer videoya bakiye kaldı. 10 dolardan devam edebiliriz yani. Belki birazcık çekerim. Kalanını devam ederim. Bu videoluk bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.